Arkadaşlar merhaba, ben Funda Sapan. Vücut Geliştirme Federasyonu'na bağlı olarak fitness eğitmenliği, aynı zamanda da pilates eğitmenliği yapmaktayım. Bugün sizlere kendi antrenman programlarımızda da sıkça kullandığımız deadlift varyasyonlarından biri olan stiff deadlift hareketini anlatacağım. Burada önemli noktalardan bir tanesi sedanter ve spora yeni başlayan üyelerimiz bu hareketi programlarına eklediği takdirde kullanacağı ağırlıkları minimum seviyede tutmaları, herhangi bir sakatlığa yol açmamaları için. Arkadaşlar, hareketi yapmadan önce en önemli noktalardan bir tanesi ayaklarımızı kalça genişliği, diğer adıyla omuz genişliği mesafesinde açmamız gerekmektedir. Ben bugün size hareketi bar yardımıyla göstereceğim arkadaşlar. Geldim, ayaklarım kalça mesafesinde açık. Deep squat pozisyonunda başlangıca geliyorum barı almak için. Ellerim omuz genişliğinde açık, sırtım gergin, boyun ve omurga nötr pozisyonda, yukarıya doğru kalktım. Evet arkadaşlar, burada da ayak ve e, el mesafemi koruyorum. Sırtım gergin, omurgam ve boynum nötr pozisyonunda. Nefes vererek dizlerimi bükmeden aşağıya doğru bir iniş yaptım. Tekrar yukarı kalktım, nefesi boşalttım. Başlangıç pozisyonuna geldim. Dizlerimin, boynumun ve omurgamın hiçbir şeklini bozmadan tekrar aşağıya doğru eğildim. Bar vücuduma yakın. Dizlerimi kırmadan yukarı doğru kalktım. Başlangıç pozisyonuna geldim. Barı bırakırken tekrar herhangi bir sakatlığa yer vermemek için tekrar vücuduma yakın bir şekilde deep squat pozisyonuna eğildim. Barı bıraktım, kalktım arkadaşlar. Hepinize iyi günler.